Şimdi İmam Beyhaki çok güzel almış. Yani imanın, İslam'ın imanın rükunları, imanın şartları böyle sıralamış. Çok güzel bir şekilde. Çünkü hepsi birbirine itikatla bağlıdır. Kadere hayırla şer de Allah'tandır. Kadere iman. Nedir? Kadere iman, imanın bir şubelerindendir. Buna hakkıyla iman etsek biz Müslüman olur, mümin oluruz. Mümin sıfatını taşırız. Ehli iman oluruz. Kadere iman nedir? Kader nedir arkadaşlar? Kader al yazısı değil mi? Türkçe'de ne diyoruz? Al yazısı. Yani alnında ne yazılmış? Senin defterinde, levh-i mahfuzda ne yazılmışsa odur. Levh-i mahfuzda Allahu Teala ne zaman yazdı insanların kaderini? Dünyayı yaratmadan önce. Ne dedi? Kalemi yarattı. Dedi yaz. Ne yazım ya Rabbi? Ne olmuş? Ne olacak? Ne olup ne bitecek? Dünyanın sonuna kadar yaz. Kalem de hepsini yazdı. Ondan dolayı Allah-u Teala dünyanı yaratmadan önce bizi kaderimizi yazmış. Nerede yazmış? Levh-i Mahfuz'da. Ne yazmış? İşte filan oğlu filan fis bu senede bu saatte doğar, bu saatte ölür. Ameli salihtir, batıldır, şakidir, saittir. Bunlar hepsi ne olur? İşlenilir. Kaderde yazıldır. Biz de buna iman edeceğiz. Buna hakkıyla iman edeceğiz. Ama şimdi kadere iman ettik. Kadere iman ettik. O değil ki bir tanesi gelir diyer ben diğer Allahu Teala yazmışsa benim defterde ben salihim. Amel etsem etmesem salihim. Çünkü Allahu Teala diyor dünyayı yaratmadan önce, cenneti cehennemi yaratmadan önce ehlini yaratmış. Kim cennette konaklayacak? Nüzule dedik ya, konaklayacak. Kim cennette, cehennemde ebedi kalacak. Cenneti cehennemi yaratmadan önce yaratmış. Sonra ehlini de belli etmiş. E şimdi bu nasıl olacak? Eğer yaratmıyor, bizim amelimize ne gerek var? Amelimize şu gerek var alimler diyorlar. Ehli sünnet inancına göre. Allahu Teala şimdi bu meseleye sadece bir ayetten bakılmaz. Allahu Teala ne diyor? وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ. Siz ne edemezsiniz, meşiyetiniz seçemezsiniz. İlla Allah Teala istediği olur. Ne bakımdan? Bu evren kimindir? Allahu Teala'nındır. Bunu yaratmış, istediği gibi yaratır, istediği gibi kaldırır, istediği gibi bırakır. Hiç kimse ona karşı gelebilir mi? İmkanı var mı? Haddine mi? Değil. Bu geneldir. Ama kader bir ayetten, ehl-i sünnetin bütün itikadı, fıkhi meselelerde bir ayetten, bir hadisten anlaşılmaz. Bu hadisin bütün parçalarını, nasıl biz imanı kareleri hepsini oturturuz yan yana, iman tablosu düzgün bir şekilde çıkıyor. Aynı yapboz gibi.
Bu kaderin de bütün delillerine bakacağız. Baktıktan sonra ne olur? Ortaya çıkar. Ne çıkar ortaya arkadaşlar? Ha? Kaderin hakkıyla anlamı ehli sünnete göre ortaya çıkar. O da nedir? Allah-u Teala dünyayı yaratmış. Dünyanın yaratıcıdır. Kimse ona soru sormaz. Her şey onun elindedir. Ama Allah-u Teala yaratmışsa da insan oğluna ne vermiş? Seçim hakkı vermiş. Adaletli gereği. Mutlak adaleti gereği seçim hakkı vermiş. Seçim hakkı nedir? Yani sana akıl vermiş, iyi ile kötüyü ayıracaksın. Bu seçim hakkında da git kendin bul dememiş Rabbil Alemin. Mutlak adaleti gereği. Yakışır mı? Haşa ve kefa. Ne demiş? Akıl verdikten sonra da elçi göndermiş. Örnek göndermiş. Yol gösterici, elinden tutanı göndermiş sana seçim hakkı. Onun için inna halaknel insane imma şakiren ve imma kafura. Biz insanoğlunu yarattık. Yen şükredenlerdendir, yen küfredenlerdendir. Anlatabildim mi? Nereden, neyle küfredersin, şükredersin? Kendin seçersin. Akıl vermiş sana. Yen nefsine uyarsın, şeytanın girişine, şeytana teslim olursun. Yen Rahman'a aklını gerçek yerde kullanırsın. O zaman seçim hakkı oldu. O zaman biz aklımızdan doğru yolu seçsek Allah'ın kaderine inanmış oluruz. Kaderin hayri ve şerri. Ben bugün de benim işim iyidir, ailem iyidir, her şeyim, keyfim, sıhhatim yerindeyse bu nedir? Buna iman edeceğim ki bu Allah'ın sayesindendir. Allah bunu böyle yazmış, Allah bunu istemiş, Allah sayesindendir. Şükrederim. Yarın bir musibet geldi, malım gitti, hastalandım. Buna da şükrederim. Neden? Hamd ederim. Neden? Bu da Allah'ındır. Allah istedi, kulu hasta eder. Ama bu belki benim için bir imtihandır. Allah Teala beni günahlarımdan temizliyor. Onun için bu hepsi birbirine bağlıdır. Ehl-i sünnette. Ehl-i sünnette bu meseleler hepsi birbirine bağlıdır. Kaderi tek bir ayetle, tek bir ayet getirip bunuyla kaderi inkar edenler sana hüccet kalkamazlar. Çünkü olmaz, imkanı yoktur. Bir bina neden müteşekkildir? Tuğlasıdır, betonudur, camıdır, çerçevesidir, kapısıdır, fayansıdır. Sen bir şeyi getirsene bina budur, olmaz. Hepsini getirirsin ortaya, bina çıkar ortaya. Her şey öyledir. Kadere de iman öyledir. Evet, bu da kadere iman ettik, hakkıyla kadere Allahu Teala'ya teslim olduk. Kaderin sırrını da arkadaşlar kimse bilmez. Allah'tan başka. Bu bir sırdır. Ne melek-i mukarrab ne nebi mursel. Hiç kimse bilmez bunu. Bu Allah'ın bilebileceği bir şeydir. Evet.